Kapalı iki kapalı spor salonuyla ilgili bir kısa bilgi alalım. Diğer sorulara geçelim.
Şimdi bence Selçuk'ta sporsal açıdan devrim derecesinde bir iş. İki tane kapalı sporun Selçuk merkezinde yapılması. Burada Sayın Bakanımız, Milletvekilimiz Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na ben teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Selçuk halkı adına. Neden? Bunu yerel seçimdeki bir konuşmamda da söyledim. Gece üçte beni İzmir'e davet etti. Alsancak Stadı'nda oturduk. Talepler aldılar bizden. O zaman tabii ki Sayın Vekilimiz bakandı. Ben de iki tane kapalı spor salonu yazdım. Bir tane gençlik merkezi yazdım. Bir tane de yarı olimpik yüzme havuzu yazdım. Bakın burada çok hassas bir şey var. Yarı olimpik yüzme havuzunu kesinlikle bu ilçeye yapacaktık. Ama biz ne yazık ki yer bulamadık. Sayın Belediye Başkanı'ndan da talep ettik yer konusunda. Bir türlü yer bulamadık. Kesinlikle bunu yapacaktık. Mesela bunu Bakan Bey bana defalarca söyledi. Sadece dedi ki bakanlık bana git yer bul. Yani bunların yapabileceği.
Gençlik Merkezi'nde
Gençlik Merkezi iki adet kapalı sporlu bir yarı olimpik havuz talep ettim ben.
yok. Evet.
Dört tane iş talep ettim. Gençlik Merkezi ile ilgili de bir yer vardı.
Gençlik.
Bir bağışçı vardı. Herhalde vaz mı geçti bilemiyorum. İsim vermeyeyim şimdi. Onunla ilgili o sürüncemede duruyor. Oraya da planı yapıldı. Onunla ilgili de
Yani bağışçı bağışını geri aldığı için mi yer sorunu var şu anda? Gençlik.
bağışçı bağışını bağışlamadı da.
Yok, daha bağışlamamışlar.
Ha, bağışlamadı.
Onunla ilgili de ilçe spor müdürümüz konuyu biliyordur. Ondan bilgi alırız. Ben e, Sayın Ekrem İnci ile hemen spor salonlarıyla ilgili hızlı bir şekilde e, okulların bahçesini bulduk. Biliyorsunuz birisi şu anda oturduğumuz yerin arkasında, birisi de e, Selçuk Lisesi diye eskilerin tabir ettiği Anadolu Lisesi ve İmam Hatip Lisesi'nin bahçesinde.
Peki sayı konusunda Selçuk Belediyesi şeye yurt için iki arsa hazır demişti. Acaba e, Gençlik Merkezi için de böyle bir yer tahsisinde bulunsa e, siz de bu konuda birlikte hareket eder misiniz?
Kapalı spor salonuna ya genç yaparız. Yaparız. Bize hem yarı olimpik havuz için, bakın burasını harcana söyleyeyim, hem de gençlik merkezi için yer tahsisi.
Yani şu andaki mevcut halle ilgili olarak bir protokol yapılarak bunu Gençlik ve Spor Bakanlığı ülkesinde yapılabilir mi?
TOKİ yaparız. Şu anda o yıkılan halden bahsediyorsun ama yaparız.
Evet, evet. Ne? Plan
Yarısını versin bize, oranın yarısını da versin. Tamamı değil. Biz gençlik merkezini yapalım. Sıkıntı yok. Bu kadar net konuşuyorum. Çünkü biz oraları zaten talep ettik Mehmet abi. Zaten istedik oraları.
Geçen gün birilerine arsa veriyorum diye bir video gördüm.
Yok,
Ne oluyor?
O konuya geleceğiz abi. O konuya geleceğiz.
yok var onlar.
Şu kapalı spor salonlarını bitirelim.
Yurt, yurt.
Yanlış anlamayın yani kinaye diye gerçekten hatırlamadım.
Şimdi bakın ben ben burada bir sistem de ettim. Ben mesela spor yapmış bir ilçe başkanıyım. Profesyonel futbol oynadım. Benim üç tane çocuğum var. Hepimizin çocukları var. Voleybol oynuyor. Bir tanesi basket oynuyor. Dolmuşa binip kapalı spor salonuna gidiyorlar. Haftada iki gün. Şimdi biz ne yaptık? Selçuk merkezinde iki tane kapalı spor salonu yaptık. Yani dokuz on yaşlarında bir çocuk evinden çıkıp yürüyerek kapalı spor salonuna gidebilecek. Bence bu Selçuk'ta, yani Selçuk işte kırk yıldır atıyorum C H P yönetiyor. Bir belediye o kadar bütçeli bir tane spor salonu yapamaz mı ya?
AK Parti de yönetti o zaman başkan. AK Parti yapamadı mı?
Ama bakın yine AK Parti çözdü işi. Onu da söyleyeyim yani. Yine biz çözdük. Çözüm noktasında yine biz varız. Ne yaptık biz? Bir tane değil iki tane kapalı spor salonu yaptık. Yani bu aslında bunu böyle üzerine basa basa söylüyorum ama ben kendimden bildiğim için bence çok önemli bir şey.
Başkanım insan
Bakın sadece şey olarak düşünmeyin.
insanlar insanlar şeye mi bakıyor?
Yağmur çamur yağıyor. Bayram oluyor değil mi? Git kapalı spor salonunda yap. Öğrencilerle kutlama yap. Var mı öyle bir alanımız?
Bir de sportif anlamda gençlerin spora yönelmesi uyuşturucu kötü alışkanlıkları da önleyecek yardım.
Yani alkol tüketimi, uyuşturucu tüketimi de etkileyecek bir şey. Yani şimdi biz mesela şunu da yapacağız bakın. Bugün Bakan Bey talimat verdi sporumuzu. yirmi dört saat çalışacak burası dedi. Belki biz o salonları gece bire kadar açık tutacağız.
Çok güzel.
Çok net söylüyorum. Ve bu salonları da bu ilçede ne kadar sporla uğraşan işte üniversite mezunu hocamız varsa kurdele onlara kestireceğiz. Bu iş Bakan Bey'in bize şey ama biz buradaki insanları ne kadar değer verdiğimizi göstermek istiyoruz. Yani sadece okullar için değil orası. Milli Eğitim'le şu anda Hüseyin Hoca bir protokol imzalayacak.
Evet.
Gece bire kadar açık tutacağız orayı. Her yaştan grup gelsin.
Burada başkanım burada bakanlıkla yani bakanlığa ait olup da başka bir yere kiralanan bir tesis var mı? Öz, evet.
Bizim Selçuk'ta. Benim bildiğim kadarıyla yok.
Yani hiçbir spor e, tesisi, spor alanı özel özel işletmeye devredilmedi.
Yok. Valilik kararıyla yaptığımız yok. Bizim şu anda
Hani bizim şey gibi belediye havuzu biliyorsunuz özele, şimdi tenis daha yapılmadan özele devredildi.
özel işletmeye devrettik.
Yapıl, yani daha yapıl, inşaat halinde.
Şimdi bak şöyle, tenis alanını diyorsan, sanayideki diyorsan orayı valilik yaptı.
Ona ona da Hı hı.
Büyükopa yaptırdık orayı. Belediye teslim ettik. Spor Total'la ilgili de biz buraya onlarca saha yaptık. Hepsini gene belediye teslim ettik. Yani şu andaki biz Ömer Halis Demir alanı da Spor Toto yaptırdık.
Yani şimdi bunu hani evet.
Onu teslim ettik belediye. Biz zaten belediye, devletle, yani devletle e, kamu, bakanlık da kamu, belediye de kamu. Biz yapıyoruz işi, belediye devrediyoruz. Onda sıkıntı yok.
Ama ben bu soruyu özellikle sordum. Yani görüyoruz ki tamam belediye de kamu, kağıt üzerinde böyle ama belediyeye ait tesisler bir süre sonra kamu olmaktan çıkıyor.
Tamam.
Yani fiiliyat böyle. Yanlış mı? Burada bir sürü tesis var.
Havuz, havuz örneği şu anda havuz.
Şimdi bakın ben o dönemde meclis üyesiydim.
E işte dedim ya zaten.
Ee, havuzla ilgili havuzla ilgili biraz sıkıntı var.
Hep soruları şey yapmayalım, e, sıralı gidelim.
Neden sıkıntı var biliyor musun? Ben mesela bugün bir fotoğraf gördüm. Lafı geldi. Adam üzerinde Fenerbahçe eşofmanı var. Filiz Hanım'la. Üzerinde Fenerbahçe yazıyor. E biz dedi Fenerbahçe'yle protokol yapacağız dedi. Ona istinaden protokol aldı meclis grubunda. E nerede Fenerbahçe Spor Kulübü? Soruyorum ben de. Sadece eşofmanında Fenerbahçe yazıyor. Artık bir mesaj mı veriyorlar? Nerede anlamadım ben yani.
Ne zaman gördün? Bu, bu
Bugün bir fotoğraf gördüm ben havuzun etrafında.
Kapalı yüzme havuzu.
Adamın formasında eşofmanında Fenerbahçe yazıyor. Ama Fenerbahçe Spor Kulübü ile ilgili yapılan bir sözleşme yok.
Hiçbir şey yok.
Şu anda o havuzun üzerindeki restoran kaçıncı kez el değiştirdi Mehmet abi? Belki beş tane el değiştirmiştir ya. Nasıl bir şey bu?
orayla ayrı ama.
Ayrı ama yani şimdi Bu nasıl el değiştiriyor bu kadar? İki günde el değiştiriyor, iki günde el değiştiriyor. Normal değil mi ya?
E, yet, e, senin görevli olduğun zaman yetki verdiniz. İhale.
Yetki verdik ama bakın Fenerbahçe Spor Kulübü'ne protokol imzalayacağım dediği zaman tabii ki biz evet
Evet. Evet.
E
diyeceğiz buna.
Peki, peki siz, peki size tamam.
niye not düşmediniz başkan? Fenerbahçe Spor Kulübü için.
Önerge, önerge o şekilde gelmiş. Neyine not düşeceksin Hasan?
Hayır, Fenerbahçe Spor Kulübü ile protokol imzalanmasına izin veriliyor diye.
Peki Sayın Başkan.
Önergenin içeriği o zaten. Onu yazmana gerek var mı?
E tamam, onaylamadıysa niye mahkemelik olmadı?
Önergeye ters yaptığında müdahale edilemiyor mu? Önergeye uymayan şekilde yaptı.
Ya o zaman yanlış imza atmış.
Müdahale edilebilir. Gerekli suç duyurusunda bulunabilir. Sıkıntı yok. Ama şimdi bize gelen önergede bakıyorsun diyor ki Fenerbahçe Spor Kulübü'ne protokol imzalayacağım diyor.
Tamam.
Şimdi ben bunun üzerine Fenerbahçe Spor Kulübü imzala mı yazayım şer düşerken?
İmzalamadı.
Öyle bir şey yok.
Hayır tamam. Zaten öyle. Ama imzalamamış Fenerbahçe Spor Kulübü'yle.
Ama işte o da ona bağlı.
İşte itiraz edilebilir
Sizi
O da ona bağlı.
diyor.
bağlıyor, sizi kandırıyor.
Bizi neye bağlasın? Biz suç duyurusunda bulunabiliriz diyorum.
E niye bulamadın?
Bulunabiliriz diyorum. Bakın şu, bu ne zaman ortaya çıktı?
Neden bulunmadı?
Ne zaman ortaya çıktı bu? Son günlerde ortaya çıktı.
Daha imzaladığı gün ortaya çıktı.
Şu güne kadar bakın. Geçen e, bir konu hakkında Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı bir meclis önergesi paylaştı.
Başkanım iki sene önce
Gördünüz mü? Dedi ki böyledir diye. Neyle ilgili şu anda aklıma gelmiyor. Ben de buradan sesleniyorum. Paylaşsınlar oranın protokolünü.
Kursların ücretli olmasıyla alakalı.
Aha.
Evet.
Paylaşsınlar.
Evet.
Açık açık söylüyorum ya. Yani işlerine geldiği zaman mecliste alınan kararları paylaşmayı biliyor.
Şimdi o, o
Paylaşsın.
o protokolü biliyor musun?
Bak Hasan, bilmiyoruz.
Hasan, eksik, eksik bilgim var, bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye Mehmet abi bir saniye. Ben bak bir şey, o eksik bilgim var. Protokoller nasıl yapılır biliyor musun? Meclise önerge gelir.
Tamam. Yetki ver.
Başkana yetki verilir.
Yaptı. Tamam.
Başkana yetki verilir. Protokolü başkanla
Tamam.
Biz görmedik.
onlar imzalar. Dolayısıyla meclis grubu görmez protokolü.
Hiçbir şey bize görmedik.
Anladın mı?
Yetki veriyor.
Yani onu diyorum.
İçeriğini göremedim.
Evet, o şekilde.
Yani kesinlikle görmediniz, bilmiyorum.
Biz belediye başkanına yetki veririz, o
İzlememiş.
Tamam.
protokolü imzalar.
Tamam
Hatta bir
Süreç
işte ben onu diyorum.
parantez, bir parantez açalım hatta.
böyle işler yani.
Bununla ilgili e, havuz yatırım yapılacaktı bu alan firma. Yapmadığı için süresi bitmiş. Süre uzatımıyla ilgili bizden yetki istedi, verdik biz. Yıl sonuna kadar.
Evet. Aralık iki bin yirmi dörtte
Aralık iki bin dörtte kadar, evet.
Aynen öyle.
bir video yayınladım. Başkanın açıklamasına istinaden bir video yayınladım havuzla ilgili. Orada e, meclis üyelerinin tamamının oy birliğiyle geçtiği ifadesini üstüne basa basa vurguluyor. Ancak atlanan konu o yetki verilmesiyle ilgili konu.
Temin bahsettiğimiz konu
Evet.
Aynen öyle.
diyorsun değil mi?
Bunun protokolün içeriği, yaptırımları, ücretlendirmesi, belediyenin e, tahsilattan ne kadar pay alacağına yönelik açıklamaların tamamı protokolün içeriğinde.
Mevzu.
Bu içeriğin de Selçuk Belediyesi'nin web sayfasında yayınlanması gerekir ki.
Var mı? Yok.
Yok.
Yayınlanması gerekiyor.
Yok, yok, yok.
Ama şunu söyleyeyim. Biz mesela tekrardan, bak bu önemli bir konu Hasan. Belediye meclisinde herhangi bir önerge geldiğinde veya bir madde geldiğinde biz belediye başkanı yetki veririz. O firmayla oturur, şartları anlaşır. Biz başkana yetki veririz.
Evet.
Başkanla oturur firmanın karşılıklı anlaşır.
Evet.
Protokolün içini, içeriğini meclis üyesi görmez. Şimdi burada da Fenerbahçe Spor Kulübü ile ben diyor sözleşme yapacağım diyor. Havuzu yenileyecek diyor. Mecliste konuşmaları var. Çıksınlar açıklasınlar. Ne düşünüyoruz biz? Selçuklu çocuklar orada yüzecek, işte başka sporlar da gelecek.
Evet.
Benim de üç çocuğum var. Evet düz gelsin Fenerbahçe.
Evet.
Bu Galatasaray'da olabilir, Beşiktaş'ta olabilir.
Keşke.
Hayır, yapılan işlem doğru, güzel
Gelsin. Heh.
Doğru.
işlem ama içeriğini bilmek de vatandaşın hakkı yani.
Sonuç tam bir fiyasko. Aynı şekilde. Bunu vatandaş bilsin yani.
Peki başkanım, meclis üyeleri bu protokolü isteyemiyor mu?
İsteyebilir yazılı bir şekilde.
Vermek zorunda mı belediye?
Vermez, vermez,
Vermek zorunda ama bir, bir
O
vermez.
dakika, bir dakika.
kendi inisiyatifini kendi konuşuyor.
Bak şu anda bizim üç meclis üyemiz de burada. Bizim yanında mı Orbay?
Evet, hepsi burada.
Versene onları bir bana. Bakın bunu da buradan söyleyeyim. Biz bunu daha ilk meclis verdik.
Önergeler mi?
Önergeler var.
Evet, sizin e, katıldığınız toplantıda.
Şimdi bakın. Böyle bir şey yok. Ver bana onları.
Sen neyi hangisini istiyorsun?
Önergeyi ver, bizim verdiğimiz önergeyi. Belediye meclisine ilk gün sorduk.
O, o, onu izlemiştim yirmi
Bir tanesi yanlış hatırlamıyorsam ilçe binamızda yazdık. Belediyenin borcu nedir? Kaç kişi çalışıyor?
çalışanlar.
Şirketler nedir? Sorduk. Sayın Başkan yazılı bir şekilde verdik bunu. Tüm meclislerimiz imza attı. Daha cevap alamadık. Bakın daha cevap alamadık söylüyorum.
Peki bilgi edinme kanununda yazı işlerine bir dilekçe verdiğimizde bir ayda geri veriyor.
Ya onu ben yaptım geçen hafta.
Ne dedi biliyor musun? Ben sana cevabı söyleyeyim mi abi? Dedi ki ben her meclise bu göreve getirdim, her meclise.
Dilekçe verdim ben belediyeye. Daha cevap yok.
Yok.
Biz Sayın Başkan size
Son meclis abi.
Dedi ki yapmıştım ben onu.
şirketlerle ilgili bir şey sorduk. Siz bizden borçlanmayı istiyorsunuz, ona evet diyoruz.
Evet hatırlıyorum.
Ama bize cevap vermiyorsunuz.
Sözlü olarak veriyorum demiş bunu.
Yani bak biz sizle işbirliği yapıyoruz.
Evet.
Borçlanmanız için size yetki veriyoruz ama siz bize bunu bile söylemiyorsunuz. Dediğimde dediği şu bana. otuz gün içerisinde cevap veririm vermem. altmış gün sonunda cevap vermiyorsam demek ki vermeyeceğim dedi. Cevap bu.
Bunu açık açık mikrofona mecliste söyledi.
Aynen öyle söyledi.
Şimdi bunu
Ee, belediye meclisinde e, bazen insanlar şey algı yanlış anlaşılabilir. Biz her şeyi, mesela Mehmet abi de bir konu sordu bana. Biz her şeyi kişilerin muhataplarıyla görüşerek bu kararları alıyoruz. Atıyorum bir önerge getiriyorsa Memiş o konuyla ilgilendiriyorsa Memiş'i arıyoruz, bilgi alıyoruz.
Evet.
Ona göre karar veriyoruz. Yani biz öyle ona evet buna hayır diye oy birliğiyle diyor
Selçuk yararlarına.
hemen bir örnek vereceğim abi.
ama
Mesela bu Engin e, hoca var ya, tenis kortuyla alakalı.
Hı hı.
Tenis kortunun kiralanmasıyla alakalı. Bununla ilgili araştırdık. Zuhal ablayla bile konuştuk bununla ilgili. Zuhal abla bize şunu söyledi. Ki düşünün Filiz'in siyasi rakibi olarak görünen birisi. Dedi ki Selçuk'a tenisi getiren, insanlara tenisi sevdiren kişi bu dedi.
olumlu konuştu yani.
Şimdi böyle bir fayda varken ortada biz de buna hayır diyemezdik zaten.
Olumlu konuştu.
Burada e, merak edilen konu bu, o
Yo demek değil de.
Bir örnek olsun diye söyledim.
protokolü, hayır doğru diyorsun, Engin çok karakterli, iyi bir hoca. Doğru, Aydın'da ama Selçuklu çocuk. Yalnız bu protokolün de içeriğini bilmiyoruz.
Evet, onda Mehmet abi haklısın.
Bilmiyoruz. Evet, bilmiyoruz. Kesinlikle
Şimdi ne
İşte şimdi
şartlar
ay
burada,
nedir bilmiyoruz.
Yani
ne ücret
hayır burada şöyle bir şey
Yetki
alıyor.
şeffaflık da ortaya
olduğu gibi
oldu.
gidiyor. Tamam.
Bak bu tamam ama tamam ama şimdi bakın şöyle bir şey de atlamayalım.
başkana veriyoruz. Yasal olarak gereken bu ya. Olduğu için.
Siz AK Partisiniz.
Evet.
Yani İçişleri Bakanlığı da sizde. Yani bunu biz sürekli bu dönüşüyor. Havuzun işte protokolü nerede? Havuzun protokolü nerede? Ya siz bulamazsınız, biz hiç bulamayız. Ekmeği almış adam.
Konu dağılmasın arkadaşlar. Bakın konu dağılmasın. Devam edelim. Ee, başka bir kanala geçelim ki sen de biraz sakin ol.
Abi hayır dağılsın çünkü gerçekten bu protokol lazım bize.
Başkan, başkan devam et ama tamam bunun üzerinde durmayalım ama Hüseyin'in söylediği de yüzde yüz doğru.
Bu protokolün hatalı olduğunu biliyorum ama ispatlayamıyorum. Protokolü ben bulamıyorum.
Şimdi bak toparlarsak, Özgür abi şunu
Buna benzer çok şey var.
Ha, ama siz de bulun ya.
da size katıyorum. Toparlarsak gerçekten şu anda şeffaf bir belediyecilik yok.
Yok.
Hatırlarsanız Mehmet abi belki çok emeği vardır o dönemde. Biz Sayın Zeynel Bakıcı döneminde her meclisi canlı yayınladık.
Yayınlamıyorsak da üç beş gün sonra sisteme yüklerdik. Yanlış mı Mehmet abi?
Sisteme yüklendi. Canlı meclis kararı geliyor.
Sistem, yani meclis kararı gelip sisteme yüklerdik.
Hala web sayfasında var.
Evet.
Dolayısıyla vatandaş, mesela ben oradan çok insanla e, sohbet ettim. Ya şunu yanlış söylemişim, bunu doğru söylemişim diye. Gerçekten Selçuk'un vatandaşı duyarlı. Adam işi gücü bırakıyor, gece evde otururken o meclis videosunu izliyormuş.
Evet.
Bakın altı yıldan beri bir tane meclis videosu yüklenmedi. Çok enteresan. Ve şu anda şeffaflık yok.
Başka başka videolar var.
Katılıyorum size. Katılıyorum. Şeffaflık yok. Birçok konuda, birçok yapım ihalesinde, gerçi yapım ihalesi yok da hiçbir protokolü bilmiyoruz. Buna katılıyorum. Ama biz bunu ne yapıyoruz? Yazılı olarak soruyoruz. Yazılı dahi cevap alamıyoruz. Sözlü olarak işte grup başkanımız Halil abi, grup başkanı vekili, grup sözcümüz, meclis üyemiz burada.
Ya başkanım aynı şeyi söylüyoruz. Şimdi siz meclis videoları meclis videolarını yayınlıyorsunuz.
Konu dönüyor dolaşıyor. Ben şimdi onların tarafından şeyi biliyorum.
Şimdi şimdi bir dakika şimdi
Ha sadece şunu yayınlıyor. Bakın bunu da mesela buradan Selçuk halkı bilsin. Canının istediğini ayırmıyor.
işte ama şimdi
Bağırdığını çağırdığını kendi haklı olduğunu yayınlıyor.
Biz de bilemiyoruz.
Bu doğru bir şey
şimdi bir de kendi
Şimdi
değil.
ta, şey kendi
oraya da gireceğiz.
Evet, doğru bir şey değil bu.
Geçen gün size iş öğretiyor.
içeriklerini bilmiyoruz ama.
Ceyda Bölünmez'e nasıl gidileceğini öğretiyor değil mi?
Evet.
Onunla ilgili bir basın açıklaması da
Hala bu.
Benim, bizim konuşmamızı yayınlamıyor ama.
görmedim.
Bak onu ben
Konuşmayı
Ha, seninkini
Biz
kesiyor.
bir dakika, bir dakika
yayınlamıyor.
neden söyledik onu?
abi daldan da atlamayalım.
Peki, peki AK Parti niye yayınlamıyor bunu?
Ceyda Çankırı vekilimizle ilgili şöyle bak şöyle.
Biz çekemeyiz, yasak abi. Biz çekemeyiz, görüntü alamayız biz.
Görüntü veriyor mu sanıyorsun? Bir,
Neden?
Meclis kararı olması lazım bununla ilgili.
bir saniye.
Mecliste görüntü almak başkanın şey inisiyatifinde.
C şöyle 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 söyleyeyim. Ceyda Çankırı'yla ilgili şöyle bir sıkıntı, sıkıntı yok. Orbay diyor ki orada siz diyor mecliste yüz elli milyon borcumuz olduğunu söylediniz diyor.
Evet.
Ama diyor sayın vekilimiz diyor açıklama yaptı Ceyda Çankırı diyor. iki yüz on bir milyon lira borcunuz var diyor. S S K borcunuz diyor. Bu da o borcu var yok demiyor yine. Diyor ki sayın vekile Ceyda Vekil'e söyleyin diyor. Biz diyor bizden teminat istiyorlar diyor. Teminatları verirken de hiçbirini kabul etmiyorlar. Bu teminatları kapatsın, kabul etsinler diyor.
Beğendiremedik diyor.
Orada destek alın diyor. Orada Ceyda Vekil'e bir şey yok. Anlatabiliyor muyum demek istedim?
Hayır hayır, size iş öğretiyor.
Ha, Orbay'a söylüyor, sana söylüyor orada.
Ha.
Söyle ha.
Ama bak şimdi
Neyle ilgili bu Efes bu alt kapı üst kapı ile ilgili gidin diyor Ceyda Hanım'a deyin
Hasan,
Karıştırıyor söylüyor.
diyor.
yok üst kapıyla alt kapıyla alakalı yok orada, öyle bir şey yok.
Hayır hayır işte. Hayır hayır iş öğretiyor.
Tamamıyla S S K ile alakalı.
Ha.
Bu arada mesela ben meclis grubuna da sordum. Mikrofondan yüz elli milyon lira borcumuz var demiş. Ama ne ortaya çıktı? Sadece S S K borcu iki yüz on bir milyon lira. Yani burada da bir ortada bir yanlış,
yüz seksen
Şöyle abi.
bir yalan var yani.
milyon dedi.
Yapılan
Bize bunu da attı.
yüz seksen milyon dedi. yüz seksen milyon.
Ya yüz elli milyon gibi bir şey söylüyor.
Ama iki yüz on bir milyon lira S S K borcu var.
yüz seksen milyon lira belediyenin bütün borcu var dedi. Yeni yıl muhabbetine, yılbaşı muhabbetinde şey oldu.
Evet.
Oradaki görüşmeleriniz, bununla ilgili yaptığınız çalışma sayesinde çıkmış, basında haber olmuş. Ben de dahil hepimiz okuduk, gördük.
Evet.
Demek ki çıkartınca ortaya oluyor. Yani biz geriye dönük şey anlamında söylemiyoruz. Bundan önce olan olmuştur.
Anladım anladım. Ben seni çok iyi anladım abi. Doğru söylüyorsun.
Ama bundan sonrası için ihtiyaç bu. Çünkü bizim ulaşabileceklerimiz basın olarak bir yere kadar. Ve dedikodu da yazamayız.
Ama S G K borcunu siz zaten biliyordunuz.
Hem hukuken hem etik olarak
Evet.
Siz zaten onu biliyordunuz.
dedikodu yazamayız.
Vergi borcu, S S K borcu ulaşabiliyorsun.
Hemen
Siz zaten biliyordunuz. Onu zaten
Şimdi
şunu söyleyeyim.
biliyordunuz.
Zaten her
bu
Tak diye söylemeniz
mecliste
belediyenin işgaliyeleri konusunda bir zam yaptılar ya, fahiş bir yükseliş
gerekiyordu.
Evet.
oldu. Orada <coughs> arkasından gelen konuşma şuydu.
Geçtiğimiz dönemde diyorsun değil mi?
İşte e, on gün konuşurlar, bağırırlar, çağırırlar, küfrederler, sonra unuturlar. Şimdi bu protokol olayı da aslında böyle. Bu protokolde o belgeyi alamazsak, o belge kamuoyuna düşmezse, bak bu ikinci protokol imzalanmış.
Tamam yani bak burada mesela AK Parti grubu burada. Biz ilk mecliste Gülşah
İkinci protokolde ne var?
Protokol süre uzatımı.
Yok, tenisle ilgili de bir şey gelmiş, içeriği gene bilmiyor.
Yok bilmiyoruz evet.
Yani beşinci de gelir, onuncu da gelir. Şimdi bunlarda şöyle bir rahatlık oluşuyor.
bir önerge, bak İlter şöyle yapalım. Bir önergeyle Gülşah, e, havuz o kamuoyuna çok e, mal olduğu için havuzun protokolünü isteyin.
Tamam.
Bir önergeyle.
Hatta müfettiş gönder.
Mecliste bu protokollerin açıklamalarını, maddelerini isteyeceksiniz. Doğru mu anladım?
Evet. Biz yazılı önerge vereceğiz diyelim.
Yazılı önerge verecek.
Yazılı önergeyle imzalayıp teklifte bulunacağım.
Protokolü isteyeceğiz. Havuzun protokolünü isteyeceğiz.
Önerge reddedildi.
Kimle yapılmış, ne edilmiş? Tabii ki verirse bakın.
Önerge reddedildi çoğunluk olarak.
Vermiyor yani. Çok enteresan. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir şey sorduğun zaman ilgili bakanlık zınk diye cevap veriyor.
Yani yani o bir şey ifade etmiyor.
Hemen. Ama belediye yönetimi
Ya bak şöyle bir şey oluyor Mehmet abi. Şimdi biz bir şey soruyoruz ya. Cevap vermiyor. Bir daha soruyoruz. Vermiyor. Bir daha soruyoruz. Bu sefer işi kavgaya döküyor. Yani iş öyle bir çıkmaza getiriyor ki. Biz bu sefer onları kanlı bıçaklı bir hale düştük şu an mecliste. Çünkü hiçbir şey cevap vermiyor.
aa bizim korkumuz var mı? Yok. Hiç sıkıntı yok.
Korkumuz zaten yok.
Hiç sıkıntı yok.
Ama yani işi çıkmaza sürüklüyor.
Peki onun bir cezayı yaptırmıyor.
Bugün işte yaparız, yazarız.
Yani CİMER'e yazıyorsun, bir ayda adam dönüyor.
Evet, kaymakamlığa gideriz, suç duyurusunda bulunuruz. Deriz ki bizim meclis üyesi olarak önergemiz cevap vermiyor diyebiliriz.
Heh, heh. Evet. Diyelim.
Bu sefer işte
Ama Hasan şu anda seçim olalı kaç ay oldu gözünü seveyim ya.
Abi bak sonuç olarak şöyle olmuyor. Dümen doğru yürüyor. Nasıl yani? Bak istiyoruz vermiyor. Kızıyoruz vermiyor. Daha da bağırıyoruz, bağırıyoruz vermiyor.
Ya, hukuki haklarımızı kullanalım diyorsun.
Şimdi bunlarda da bunlarda da şöyle ilerliyor.
Evet anladım.
Bir kez kızacaklar vermeyeceğiz. Bağıracaklar gene vermeyecek. Bir daha bir şey söyleyecekler.
Konu kapanacak diyorsun.
Kavga edeceğiz vermeyeceğiz.
öyle öyle aynen öyle.
Ya hayır işte dümenlerini böyle yürütüyorlar. Yani bugünkü protokolü bak bunu yapacaklar.
Evet, hep öyle.
İyi bir yerde sıkışırsa bir kez alırsan bir daha yürüyemez aynı yolda.
Anladım. Evet arkadaşlar başka?